Aa, Play doh hamur setinden çıkanlara bak. Çok güzelmiş ya. Hamurlarımız burada. Bunlar şekillerimiz. İçerisine koyuyoruz. Hangi şekil istiyorsak. Bugün makarna tarzı bir şey geliyor buradan. Çok güzel. Bakalım. Harika ya. Çok güzelmiş Mustafa Kemal. Bunu böyle bastırıyorsun. Bir de böyle değil mi? Böyle.
Hı hı.
Böyle bastırınca daha çok geliyor değil mi?
Hı hı.
Oraya bir de hamur koyuyoruz. Çok güzelmiş ya. Dondurma kalıbı da var. Waffle kalıbı var. Bunda da waffle.
Bir tane daha yapı var.
Waffle yapıyorsun. Burada meyveler var. Çok güzelmiş. Burada da var bir şeyler.
Burada da var.
Burada da var. Aa, burada kenarında da var. Çok güzelmiş ya.
Burada da var.
Evet, harikasın. Hadi çıkart bakalım bize bir şeyler. Çok güzelmiş.
Size kolye yapayım mı?
Evet, bana kolye yapabilirsiniz.
Alın.
Aa, çok güzel. Teşekkür ederim. Harikasın.